Biz bu çikolatayı istiyoruz. Dubai'den geldi.
Bana da bunu verin. İşte gördünüz. Wendy'nin seçimi çok iyi. Hadi bakalım.
Iı, Jace, ne yapacağız? Kaseye başlamalıyız. Haklısın Danny ve çok fazla çikolata ihtiyacımız var. Bir sürü lezzetli sütlü çikolatamız var. Onları çıkar ve bir kaseye koy. Daha fazla gerekiyordu.
Bundan sonra ne yapacaksın?
Çok basit. Ben çikolatayı eriteceğim. Danny hadi.
Hayır, bu iyi olmayacak. Ateş püskürtücüyü kullanalım. Böyle daha hızlı olacak. Ateş gösterimize başlayalım.
Bu kadarını güneş gözlüğü takmak gerekir. Danny, bu harika bir fikirdi. Çikolatanın çoktan erimiş olması lazım. Hemen görmek istiyorum.
İşte burada Jace. Şimdi göreceksin. Harika oldu.
Aynen öyle. Şimdi ise kalıbımız lazım. Çikolatayı içine dökeceğiz. Danny bana yardım et. Harika.
Şimdi ise çikolatayı spreyle donduracağız. Ateşli çılgınınız bitti mi? Oh, harika. Aşçılarımızın neler yaptığına yakından bakalım. Deneyeceğiz. Neler yaptığınızı gösterin. Bunu unutmadınız değil mi?